Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta tamamıyla sıfır bir hesabın içerisindeyiz ve bu hesabın içerisinde sadece meka kutu açarak oyundaki tüm meka kostümleri çıkartmaya çalışacağız. Bu seri de artık geleneksel oldu biliyorsunuz. Mega kutuyla yaptık, ultra kutuyla yaptık, omega kutu, artık efsanevi star hediyeleri, ölü kutular, bütün kutular, yani her şeyle yaptık biliyorsunuz zaten. E, meka kutu gelmişken de tabii ki meka kutuda da yapacağız. Her yeni gelen kutuda bu seriyi izlemekten keyif alıyorsanız videonun başına bir tane beğeni istiyorum arkadaşlar. Uğraştırıcı bir seri. Beğeni atmayı unutmayın. Bir de marketin en sağ kısmından bana destek olmak için içerik öğesine destek kısmına slorien yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi isterseniz meka kutu açmaya başlayalım. Bakalım ilk aşamada yüz tane kutu seçtim arkadaşlar. yüz tane bittiği zaman ne kadar çıktığına da aşağı yukarı bir bakarız. Daha sonrasında tabii ki tüm kostümler çıkana kadar açmaya devam edeceğiz. Ben baktım toplamda yirmi yedi tane meka kostüm var çıkartabileceğimiz. Mandy'yi dahil etmiyorum. Mandy'yi dahil ettiğim zaman otuz oluyor. Hatta bizim Mecha Tick falan da vardı yani. Onlar dahil değil bu kutuya herhalde. Yani Mecha Godzilla Nita falan, onlar zaten kaldırılan kostümler biliyorsunuz. Mandy de Brawl Pass olduğu için haliyle çıkmaz diye düşünüyorum. Bu yüzden çıkması gereken yirmi yedi adet kostümümüz var. Bunların hepsi çıkana kadar devam edeceğiz. Yani belki bine gideriz. Ne olur bilmiyorum. Yani bine kadar giderse de bine kadar da gideceğim. Bu seride inadım inattır biliyorsunuz yani. Hepsi çıkmadan bu video bitemez. Bunu bu arada yeni gelecek Cici karakterinin kutusunda da yapmayı düşündüm. Ama karakter kutularında biliyorsunuz arkadaşlar elli altmış tane açtıktan sonra zaten her şey çıkıyor. Çok manalı olmuyor. Bu yüzden karakter kutusunda yapmadım. Belki isterseniz sonraki sezonlarda diğer karakterlerde falan da yapabiliriz. Ama artık bana bir de bir kostüm verirsen sevinirim. Güzel bir konuşma yaptık. Bunun üstüne sen de güzel bir kostüm patlat. İzleyiciler like'ını dağıttı. Yani kostüm gelmemesi için şu anda hiçbir sebep yok. dokuz yazma artık. Yine dokuz yazdı arkadaş ya. Arkadaş bize bir, biraz bir şeyler verebilir misin? Lütfen rica ediyorum. Yine dokuz yazdı. Yani orantısını merak ediyorum. yüz taneden kaç tane çıkacak? Dediğim gibi yüzde bir bakarız arkadaşlar. Yola devam öyle ederiz. Devam ediyorum bakalım. dokuz yazdı. Yine boş çıktı arkadaş. Ne oluyor ya? Meka kutu. Bereketi kaçtı arkadaşlar meka kutunun. Vallahi hiçbir şey vermiyor. Artık bir şeyler vermen lazım gibi. Şöyle artık taramalı moda açtım şu anda ben. Yardırıyorum. Yardır yardır yardır. Ver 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 ver. dokuz yazdığı için hızlı geç geç geç. Hadi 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 hadi. Allah Allah. Ne oldu ya kutuya? Bu arada oyunun içerisinde günlük ödüllerden meka kutu gelebiliyor artık biliyorsunuz. Hani gelen var mı? Açan var mı? Açtıysa bir şey çıkartabilen var mı? Onu da bir yorumlara yazın. Hani şu ana kadar hiç meka kutuyla alakalı çünkü böyle hani şu çıktı, şöyle oldu, böyle oldu diye yorum yazan görmedim ben. Ama böyle sürekli dokuz yazdığını da görmüyorduk yani. Hani senin Kendine gelmen lazım artık lütfen. Heh, bir yedi sekiz tane daha açtım. Sonunda on yazdı. Yani Allah'a şükür. Evet, Mecha Leon'un renk seçeneği bu. Yani on yazdı çünkü. Bu kutulardaki teknolojiyi artık zaten biliyorsunuz. Yani karakter olmasa da direkt kostümü verebiliyor. Bu yüzden artık karakterleri falan açmaya uğraşmıyorum. Bizim için de güzel oldu hocam bu yani. Test hesapla doksan tane karakter satın alıyordum. Şimdi direkt seri bir şekilde açıyoruz ama yani bu serilik de bir hoşuma gitmiyor benim. Hala çok boş geçiyor ya. Hani bir yerde aha tamam yine geldi. Bir patlama yaratacak muhtemelen. Hep öyle oluyor. Yine renk seçeneği bu. on yazdı çünkü. Beyaz Mecha Mortis'i aldık. Tamam. Güzel. İki tane böyle güzel mekalardan aldık. Krediyle karakter de açıldı. Bunlar önemli değil şu anda. Abi biz bugün kostüm odaklıyız. Karakter odaklı değilim ben. Şu anda yine dokuz yazdı ama bunlar hoş değil. Artık bir yirmi yazısını da bir yaşayalım mı be? Supercell hadi hocam. Yine dokuz yazdı be arkadaş. Bu bugünkü şanssız başlamanın sebebi ne acaba? Hani bunu gerçekten hiç anlamadım. Şu ana kadar üçüncü sefer bu meka kutu açılımı. En kötüsü bu yani en kötü başlangıç bu şu anda. Tekrardan onu yakaladım. Bir renk seçeneği daha buradan çıkartacağız bakalım ve o Mecha Jessie'yi çıkardık yeni kostümlerden. Güzel hocam. Parlak Mecha Jessie geldi ilk olarak. Turuncu hali güzel gözüküyormuş bu arada ha, kostümün. Hocam bir görünce şimdi beğendim. dokuzu geçelim abi hemen hızlı bir şekilde. Artık bir tane bir ana halini istiyorum ya. Bir artık bir yirmi yazısını bence görmemiz lazım ya. Hadi be Meka kutu. Yapabilirsin bunu. Sana inanıyorum. Hadi. Yani yavaştan sanki böyle yüz taneye doğru yaklaşıyorum gibi bir hissiyat var. Ya da yavaş açtığım için yanlış bir hissiyat da olabilir. Şu an için bugün performans olarak sanki çok iyi gitmiyor gibi. Hani böyle her şeyi çıkartacağım dedin diye bana illa bin tane açtırmak zorunda değilsin mesela Meka kutu. Yani bu işi iki yüzde üç yüzde falan da çözebiliriz. Çünkü yüz tane açtığımız zaman on üç tane çıkarmıştım. iki yüz tane açayım. yirmi altı tane çıksın. Aha yirmi yazdı işte bu. İşte bu. iki yüz yirmi beş taneden de yirmi yedinci çıksın. Olay bitsin yani hocam ya. İlla bin tane beş yüz tane açmak zorunda değilim ki ben ya. Beni her zaman zorlama böyle. Mecha Colt ver işte abi böyle. Yapıştır gelsin. Sonunda bir ana renk halinde değil de ana halini almayı başardık. Güzel. İlk olarak Mecha Colt geldi. Hızlı bir şekilde devam edelim bakalım. Diğerlerini de tam gaz çıkartacağız. dokuz yazdı abi. Burayı geçtim hızlıca. Ben çok hızlı açıyorum zaten arkadaşlar. Şu anda yani hani tamamıyla speedrun mod. Çünkü diğer gelen şeyler düz kaynaklar yani. Artık hepsini biliyorsunuz. Ona bir şey demeye gerek yok. Burada önemli olan kaç tanenin içerisinden hepsini bitirebileceğimiz. Evet şu an ilk defa bir şeye şahit oldum. Göstermek istedim. yüz elmas çıktı arkadaşlar. yüz elmas çıktığını ben bu kutudan bilmiyordum. Harikasın. yirmi, yüz tane hala bitmedi. Aa, Mecha Jessie'nin normal halini çıkardık. Hangi? Kırmızı renk. Tamam, kırmızı renk normal haliymiş.
Kırmızı güzel ama turuncu bir daha çok hoşuma gitti. Ne yalan söyleyeyim. Turuncuyu bir daha çok beğendim gibi. Güzel abi, tamam. yüz elması gördük. Tekrardan bir ana halini çıkardık. beş falan oldu herhalde. Evet, krediyle de karakter çıkartıyorum tabii ki böyle. Yani tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Kısaca olayımız bundan ibaret. dokuz yazdı abi. Kalan zart zurt. Lobideyiz. Bu ne demek? yüz tanenin açılımı bitti. yüz tane açtıktan sonra arkadaşlar elmas sayımızı, mücevher sayımızı ve altın sayımızı görüyorsunuz. Krediyle iki karakter de aldık. Kostüm olarak baktığım zaman bir, iki, üç, dört, beş tane kostüm gelmiş arkadaşlar. yüz taneden beş bu arada çok az ya. Ben on üç tane çıkarmıştım. Nasıl bu kadar az çıkarttım hiç anlamadım şu anda. Tam olarak yüz birinci kutuyu şu anda açıyorum. Benim anladığım kadarıyla yani yüz taneden on üç tane çıkarmıştım. Bugün yüz taneden beş tane geldi. Oyunun amacı bana o beş yüz kutuyu kitlemek galiba ya. Hani çünkü buradan o sonuca çıkıyor. Yani yirmi beş taneyi beş yüz taneden çıkarsak kalan iki taneyi de elli taneden çıkarsa beş yüz elli falan oluyor. Yani umarım bu şanssızlıkla devam etmem ve şansım biraz açılır. Daha hızlı çıkartırız yani. Bütün temennim bu yönde benim şu anda. Haydi kostüm geldi. Arkadaşlar bu arada ilk defa dokuz yazaraktan kostüm geldi. Ben beklemiyordum işin açığı. Yani bir anda çıktı karşıma. Bakalım bir dokuz yazdı değil mi? üç, altı, dokuz yani ilki geldiğinde kalan olarak yazmıyor. Geriye dokuz kalıyor abi. dokuzda Piper gelmiş. Yani beklemediğim için ansızın çıkmış oldu böyle. Neyse tamam, hızlı bir şekilde devam edelim. Piper'lar demek ki rozetsiz mi abi? Rozetlerini yapmamışlar herhalde. Renk seçeneklerini yani. Bu yüzden dokuzdan çıkıyor da olabilir. Onlara daha dikkatli oluruz. Yani bu saatten sonra dokuzdan Piper da gelebilirmiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Piper güzel kostüm bu arada. Hani gelsin abi dokuzdan. Hiper şarj kostüm bir de yani öyle bir durum var. on yazdı. Bir tane tıkladım ben yanlışlıkla. Kostüm geliyor arkadaşlar. Renk seçeneği geliyor yine tabii ki on yazdığı için ve bastım bakalım. Mecha Crow altın. Tutmadı hocam ya. yüzde elli şansım var. Onu da tuttur değil mi? Yok, olmadı. Karanlık Mecha Crow geldi. Tamam, bir dahakine Crow gelirse on yazarsa tabii ki altın Mecha Crow yüzde yüz şansla tahmin edebiliriz. Gün geçmiyor ki bir on daha yazmasın. Aralık vermedim. Bir tane iki tane falan kutu açtım. Crow'un üstüne hemen geliyor bu arada ve Mecha Colt sarı. Bildim lan bu sefer. Helal olsun işte bu be. yüzde elli oranla bu sefer tutturdum sarı olduğunu. Harika abi, harika. O zaman bir bu değil. dokuzdan Piper. dokuzdan Piper geliyor. Hadi hocam. Olmadı hocam. Yani gelsen ne olurdu? Bir tane Piper versen ne olurdu? Bir tane kaldı zaten. Yani diğerinde yirmi yazman lazım. Diğerinde yirmi yazman lazım ki gelsin o Piper. Mecha Mortis. Tamam. Güzel. Hepsini çıkartacağız. Problem yok. O yüzden hepsi gelsin yani. Ayrım yapmıyorum. İyi kötü vesaire bir şey demiyorum. Mecha Mortis zaten güzeldir yani. O apayrı bir mevzu. Hadi Piper dokuzdan. Olmadı yine. Tamam, hızlı devam. Devam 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 abi. Bir tane on yakalayacağız. Beraber bir on.
Bir on yakalayalım. Olmadı yine. Sütüyü açıyoruz bu arada. Yavaştan açtık hatta yani geldi bile. Yine on yazdı. Yine yanlışlıkla bir tane tıkladım. Tamam abi bir şey geliyor. Renk seçeneği. Ver. Mecha Leon. Hangi rengi çıkardığımızı hiç hatırlayamadım. Yani tahmin yapmak istemedim. Bunun bir tane rengini yanlış hatırlamıyorsam çıkarmıştık. Ana hali gelmedi bunun. Yani ana hali kaldı o zaman geriye sadece. Onu da yakın zamanda çıkartmak istiyorum. yüzden iki yüze giderken yani şu anda daha iki yüze varmamıza var abi. Ve sanki bir tık daha iyi geliyor gibi bir hissiyat var bende. Yani bir tık daha iyiyiz ya bu şu anda yüz iki yüz arası. Haydi yirmi iki yazdı. yirmi iki mi? Ne veriyor ki abi yirmi iki? Yani hani yirmi değil miydi bunun oluru? Yani neyin fazla şeyi var? Piper. Aa, Hipercharge kostümü diye mi acaba? Mecha Lotus Piper. Tamam. Tamam abi bakıyorum. Renk seçenekleri ro- Aa evet bak renk seçeneğine dokuz yazmıştı ya. Ana halinden veriyor. Bak pembe ve kırmızı gördünüz mü? Yeşil mi kırmızı? Karar ver. Karar ver hocam. O iki renk seçeneğinin de rozetini buradan verdiği için bu bir tık daha fazla yazıyor. yirmi iki yazıyor. Diğerlerinin dokuzda çıkmasının olayı da bu. Ana halinden direkt yani veriyorlar rozetleri. Ne gerek var anlamadım ama öyle bir durum var şu anda Piper'da. Sonunda on yazdı ve tıklamadım. Çok güzel. Hocam on yazdığını gösterdim size ve rengini unuttum hocam. Yani sarının çıktığını hatırlıyorum da rengini hatırlayıp söyleyemedim. Yani neyse tamam. Diğer Colt da geldi. Mecha Colt'u bitirdik bu arada. Ana hali de gelmişti bunun. Evet, Mecha Colt'la alakalı her şey bitti arkadaşlar. Bir alkış. Bravo. Çok iyi gerçekten. yüzden iki yüze kaç tane çıkarttığımızı merak etmeye başladım. beş tane sanki garanti geçtik gibi geliyor bana. Yani yanlış bir hissiyat yoktur inşallah içimde. Çünkü seri geldiğini hissediyorum şu anda kostümlerin. Bu yüzden yüz iki yüz arası beşten fazla sanki çıkacak. Göreceğiz. Onu da yine iki yüz tane bittiği zaman marketten bakacağım. Kaynaklarımıza da yine aynı şekilde bakacağız. Bu arada yüz elmas da attı. İki kere falan attı, haberiniz olsun. Yani yüz elmasa ihtiyacımız yok ama çıkıyor yani. Hani öyle bir durum. Onun da ne kadar çıktığı da önemli. Onu da göstermiş oluyorum bir yandan. dokuz yazmaya devam ediyor. Hadi bir tane bir on yaz be. Böyle açarken bir tane on yaz. Yok yine dokuz yazdı arkadaşlar. Neyse ben yine hızlanıyorum. Bir ana hali daha geliyor kostüm olarak. Çünkü yirmi yazdı arkadaşlar. Ve Mekabo turuncu gel hocam. Hoş geldin. Bunun renk seçeneklerini sanırım şu anda hiç çıkartmadık. Tamam abi. Renk seçeneklerini de hızlı bir şekilde gelsin mümkünse eğer. Yani mümkün yani her türlü çık açacağım kutuyu. Mümkün değil diye bir şey şimdi çıkmıyor da olabilir içinden. Çok büyük konuşmayayım. Test hesapla bazen eksik yapabiliyorlar. Mümkünse çıkarsan sevinirim yani. O yüzden ters konuşmuyorum sana. Lütfen lütfen gel yani. Hani yirmi yedi kostümün hepsini bir alalım yani. üç tane kutu geçti geçmedi. Yine yirmi yazdı bu arada ve Mecha Finks ana hali bunun da geldi. Güzel. Bunun renk seçeneklerini sanırım hiç çıkartmadık. Tamam güzel abi. yüz iki yüz arası çok bereketli. on üç tane çıkar mı bilmiyorum. O bizim sıfır yüzde on üç yaptığımız çok iyiydi de.
Ya bu sefer on üç çıkmayabilir. Ama bu halinden de memnunum. Yani en azından beşi geçtik. Garanti geçtik artık o beşi. Yani beş benden şu an illallah et ya. Sus artık diyor. Hani beş deme diyor artık muhtemelen de. Kusura bakma birader. beş tane gelmeyecekti. Bak hala geliyor. yirmi yine yirmi yazdı. Ben bu adamı nasıl övmeyeyim? yüz iki yüz arasını nasıl övmeyeyim ya? Mecha Crow geldi ya. Ve ana halleri geliyor yani. Hani öyle bir krallık. Harikasın hocam. Harikasın. Kaç tane geldiğini gerçekten çok merak etmeye başladım. iki yüz tanenin içerisinden yüz iki yüz arasından tabii ki. Evet, iki yüz tanemiz de şu anda bitti. Mücevher altını, elması görüyorsunuz. Onun dışında yine karakterler aldık krediyle. En önemlisine gelelim. Kaç kostüm oldu? üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. İşte bu performans hocam. beş tane gelmişti sıfır yüz arasından. Buradan on tane gelmiş. on beş taneye ulaştıysak geriye çıkarmamız gereken on iki tane daha kostüm kaldı. Bunları da tabii ki de çıkartacağız. iki yüz birinci kutumuz vatana millete hayırlı olsun derken yirmi ile başladık. Harika bir başlangıç. on beş tanemiz vardı. on altıyı Mecha Edgar'la açmış olduk bile. Gayet güzel. Geriye on bir tane kostüm kaldı ki geri sayıma başlayacağız yani yavaştan. O derece güzel ilerliyoruz. yüz iki yüz arası bereketliydi. iki yüz üç yüz arasından da aynı bereketi bekliyorum. Yine yirmi yazdı. Sen adamsın, harikasın. Nasıl bir daha Mecha Edgar bozuldu. Test hesabında oluyorlar. Tamam, ben de diyorum nasıl iki kere yirmi yazdı. Oy, oyun dalga geçiyor benimle ya. Neyse tamam, onu görmezden gelin arkadaşlar. Aynı bereketi bekliyorum. yüz iki yüz arasındaki bir on tane çıkarsa tatlış olur arkadaşlar. üç yüz ellide kaparız bu mevzuyu gibi geliyor bana. on tane çıkmazsa bakacağız artık ona da. Hadi bakalım on yazdı. Yine Mecha Edgar geliyor. Haydi. Bo geldi. Beyaz. Lan bir yüzde elli şansımız var. Biraz tuttur be adam be. Yani üçte iki bilemedik be kardeşim. Bu nasıl bir oran be kardeşim be. Bilemiyoruz bugün. Yani yüzde elli oranla bilemiyoruz. Öyle de öyle de bir bilemiyoruz yani hani. Neyse, bilme işini boş verin. Biz kostümümüze odaklanalım. Yine on yazdı abi. Bana güzel bir şey ver. Mecha Pinks. Bunun renklerini de unuttum ki. Evet, kırmızı, diğeri de yeşildi abi. Tamam, okey. Bir tane daha çıkarttık. Şu an bir üçüncü mü geldi? Dördüncü. Neyse saymayalım. Bereketi kaçmasın abi. Biz sadece çıkartmaya odaklanalım. Geliyor geliyor. Bir tane daha yirmi yazdı. Acaba Mecha Edgar mı gelecek yine? Aa yok. Mecha Leon geliyormuş. Tamam abi. Bu sefer sıkıntısız bir şekilde. Biz bunu bitirdik galiba. Aa bir dakika. Bunun iki rengini çıkardık gibi hatırlıyorum. Leon'u da bitirmiş olabiliriz arkadaşlar. Tamam, gayet iyi abi. Yavaştan bitiyorlar. Gerçekten çok az kaldılar. İlk onun içerisine de girdik diyeceğim de on taneden daha az kaldı yani. Biraz devrik bir cümle oldu. Siz anladınız beni. Baya bir aralıktan sonra on yazdı. Bir şey daha geliyor. Artık üç yüz tane de yavaştan bitebilir. Beyaz değil mi bu? Evet tamam, altını çıkarmıştık galiba çünkü öyle hatırlıyorum. Mecha Bo da bitti galiba arkadaşlar. Evet, şu anda öyle bir durum da var. Kostümler bayağı bir azaldı artık. Bakalım yani ama yavaşladı da birazcık. Evet, üç yüz tane bitti. Kaynaklarımızı görüyoruz. Kaynaklarımız şu anda bu şekilde. Abi kostüm ne oldu? beş, sekiz, on bir, on iki, on üç, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Yine aynı dandik performans. beş tane çıkmış arkadaş ya. on beşlik zaten. İlk beş çıkarmıştık yüzden, yine beş geldi. Tamam, bu sefer yine on gelsin bitsin madem diyeceğim de yedi tane kaldı. Bu sefer yedi tane gelsin bitsin. Hadi bakalım geliyor abi üç yüzden sonraki ilk kostüm. Siyah mı kaldı hatırlamıyorum ki. Evet, siyah kalmış arkadaşlar. Tamam, geriye altı kostümümüz kaldı. Bu hızla devam. Burada bitirelim artık bu işi. beş yüze doğru gitmeye bence hiç gerek yok yani. beş yüze zaten hiçbir şekilde gitmeyiz gibi geliyor ya. Yine beş çıksa bile en kötü iki taneyi de çıkartıp bakarız. Dur, halledeceğiz, halledeceğiz hepsini. Evet, yine onu yakaladım. Yine yanlışlıkla tıkladım <laughs> arkadaşlar. Bir şey daha geliyor, bakalım. Neler kaldığını da hatırlamıyorum. Evet bak, bunun yeşil hali gelmemişti. Tamam, bunu da çıkarttık. yedi idi, altı beş. Son beş kostüm kaldı şu an. Saymaya devam ediyoruz. Geri sayımdayız artık. Hemen bir tane daha geldi. Son dört diyoruz artık ve Mecha Edgar mavi. Bildik hocam, güzel. Diğeri de çıkmamıştı gibi hatırlıyorum ama bakalım, göreceğiz. Yine onu yakaladık da şimdi şöyle bir durum var. O kadar uzun zamandır gelmedi ki ben dört müydü üç müydü neydi unuttum ya. Öyle bir durum oluştu. Sakız Mecha Jesse geldi abi. Var daha bitmedi yani hani ama dört yüzü bitireceğiz gibi yani, öyle bir durum. Bu sefer hızlı geldi hocam. on yazdı, ben yine tıkladım arkadaşlar. Bir şey geliyor. Ne geliyor hocam? Crow. Ne kaldı ki bunda? Altın Mecha Crow kalmış abi. Şu an ya iki ya üç kostümümüz var. Hadi bakalım, onları da bekliyorum artık gelsin. Haydi bir tane daha geldi. Ne veriyorsun hocam? Ver bakalım bana. Edgar. Edgar'ın hangi rengi kaldı? Yeşil. Tamam, güzel. Şeyi dikkat ettim. dokuz yazınca Piper geliyordu ya. Biz Piper'ın diğer rengini çıkarmadık galiba bir de arkadaşlar. O kaldı. Bir de belki yanında bir şey daha vardır. Neyse, dört yüz tane muhtemelen birazdan bitecek. Bakarız abi eksiklere de. dört yüz tanenin açılımını bitirdik arkadaşlar. Şu anda toplamda yirmi altı tane kostümümüz var. Hangi kostümün çıkmadığını da ben tespit ettim. Piper'ın şu anda bende bir tane ana hali, bir tane de renk seçeneği var. Piper'ın diğer renk seçeneğini çıkarmamız lazım. Onun dışında Mecha bu Mandy'ler çıkmıyor zaten. Hani Brawl Pass kostümü normal. Yani parladı. dört yüz ikinci arkadaşlar bu arada bu. Daha iki tane açtım. Yani zaten on tane açmıştım bilerek. yüz tane basmadım çıkar diye. Çıktı da. dört yüz iki. dört yüz ikide bitti olay arkadaşlar. Şöyle tekrardan geldiğim zaman arkadaşlar bütün mecha kostümleri bu şekilde toplamış olduk. Dediğim gibi sadece Brawl Pass kostümü çıkmıyor. Onun dışındaki her şeyi zaten aldım. Böylelikle bu videonun da burada sonuna gelmiş oldum. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.